Kapıyı kapat. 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 Arkadaşlar. Ne oluyor ya? Ne oldu anneciğim? Korktunuz değil mi?
Arkadaşlar ben çok korkuyorum. O yüzden ben de çıkıyorum size.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz?
Sizlerle birlikte ne yapıyoruz?
Bugün sizlerle birlikte arabada 24 saat 2'ye hoş geldiniz.
Bugün sizlerle birlikte burada 24 saat hoş geldiniz.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Biz tedariklerimizi hallettik. Örtülerimiz, yastıklarımız, kitaplarımız, oyuncaklarımız. Ondan sonra <laughs> yiyeceklerimiz, içeceklerimiz var. Ve ne yapıyoruz? Arabada 24 saat challenge'ın ikinci videosunu çekmeye gidiyoruz. Hazırsanız hadi aşağı inelim ve arabamıza gidelim. Arkadaşlar arabamızın başına geldik. İçeri geçiyoruz. Saat 9 olmak üzere. Bakalım saatimize bir saniye. Bakamadık. <laughs> Evet arkadaşlar saat 9'u 1 geçiyor.
Ya. Bakayım.
Şöyle gösterelim. Hazırsanız ne yapıyoruz? Arabaya geçiyoruz. Hadi bakalım geçin.
Ben önden geçeyim ben.
Geç. Evet arkadaşlar. <laughs> Şöyle biraz bulanık gibi olmuş.
Şunu yak.
Arabanın içine geldik. Şöyle flaşımızı açtık. Tavan lambamızı açıyoruz.
Bu arabanın aksiyonu getirmez.
Şöyle açtık. Şey yapmaz. İşte yettiği kadar.
Evet.
Birazcık da kendi ışığı, evet yeterli.
Telefonumuz dışı.
Evet. Arabada 24 saat challenge'a hoş geldiniz. Yine aynı kurallar geçerli. Arabadan ilk çıkan ne yapıyor?
Eleniyor.
Eleniyor değil mi?
Oscar'ı göndermek istiyorum bu sefer sana.
Bunun ödülü ne olsun?
Bunun ödeli bence yine aynı şeyler, aynı şeyler olmasın ya. Oyuncak olsun. Benim bir tane Barbie istediğim var, o olsun. Ben Barbie istiyorum.
Evet. Evet.
Sen ne istiyorsun Oscar?
Ben araba seti.
Para istiyorum diye. <laughs>
Araba seti mi? Oyuncak seti yani.
Evet.
Evet. Tamamdır. O zaman ben bir şey istemiyorum ya.
Sen ne istiyorsun? Köle olalım mı yine? Aynı şey.
Biraz tozu uçuyor gibi geldi bana <laughs> havada.
Evet.
Evet. Saatimize tekrar bakalım. Şu düğmeye basar mısın, üstteki düğmeye? Üstteki, üstteki.
Bulamadım bir saniye.
Kızım üstte iki tane düğme var yanda bak altta. Heh. Saat arkadaşlar 21:03. Hazırsanız başlıyoruz.
Evet. Ne yapalım ilk olarak?
Bir şeyleri yakmayı deneyelim mi? Sen söyle klimayı. Çünkü ben biraz üşümedim değil mi?
Klima mı çalıştıralım?
Evet.
Tamam, çalıştırayım bir saniye.
Ben çalıştırayım ben.
Ay, çalışma. Arkadaşlar içerisi aydınlatması bu kadar. Aydınlanması. Yetersiz geldiği için biz flaşı açalım dedik. Ve klimayı açtık, içerisini ısıttık. Çok ses çıkardığı için klimada bir kamerada ses duyulduğu için videoyu kapatıp tekrar açtık. <laughs> Flaşı açıyorum.
Ben
Ne oldu?
Böyle çok
korkuyorum.
<laughs> Neden korkuyorsun? Neden korkuyorsun?
Buraya gelirsen daha iyi olur.
<laughs> Oğlum nasıl sığacağız hepimiz buraya?
Annemin yanında
Ben arkaya geçeyim o zaman.
Olur, evet.
ben rahatım. Annemin yanında ben rahatım.
Evet, geç bakalım arabanın içinde.
Ben bir geçeyim. Şu terlikleri bir atayım. Hatta terlikler burada kalsın.
<laughs> Evet.
Araba içi ev gibi işte ya. Ayağını atıyorsunuz şu tarafa.
Şimdi arkadaşlar arabada kalacağız ama arabada bir görevlerimiz var.
Evet.
Görevlerimizi de yapalım diye düşündüm ben. Ne diyorsunuz bu konuda?
Olur.
Geç karşıya oğlum.
Tamam.
Halı mı atsaydık buraya?
Yok artık. <laughs> Evet, görev bana bakabilir misiniz ikiniz de?
Evet, bakıyoruz.
Görevlerimiz neler, hazır mısınız söyleyeceğim.
Söyle.
Birinci görev 30 saniye süre içerisinde yolun köşesine gidip arabaya kadar gelmek 30 saniye içerisinde
Koşturmak da var mı?
var.
Tamam. Ben yapayım mı?
Korkmadan ama bu köşeye mi gitmek istersin, öteki köşeye mi?
Ay, hangi taraf? Dışarıdan baksak karar versek.
Olur, karar veririz. 30 saniye dolmadan arabanın içine girmiş olacaksın ama, tamam mı?
Of.
Ne oldu?
Çok sorun.
<laughs> Evet, ikiniz de yapacaksınız.
Ben mi yapacağım?
Kazanan, evet, kazanan ödüle birazcık daha yaklaşmış olacak arkadaşlar.
Ha, yan yana mı gideceğiz? Yok.
İkinci görevimiz de ne olsun?
İkinci görevimizde bence ben bir eşeğim diye bağırsın.
<laughs> Dışarıda ben bir eşeğim diye mi bağırsın?
Evet.
Hani senin kafan gözükmüyor.
Yok.
Ve 5 saniyede, ay 10 saniyede dışarıda kalsın.
Ben bir eşeğim dedikten sonra 10 saniye dışarıda mı kalsın?
Evet.
Evet, kabul ediyor musun yakışıklı prens?
El sallasın böyle.
Kabul ediyorum.
O şimdi arabayı sürmeye çalışıyor.
Ben bileşeyim.
Evet. O zaman üçüncü görevimiz de ne olsun? Şurada yıkık bir evimiz var arkadaşlar. İnşallah nasip olursa orada da bir video çekmeyi düşünüyoruz.
Allah korusun.
Korku videosu. <laughs> Onun kapısının, onun penceresinin önünde 10 saniye duracak. Ne dersin?
Bunu sen yap.
Ben yapmayacağım. Siz yapacaksınız.
Ya ben anne ben yapamam. Valla.
Yapamazsan kaybedersin.
Bak bunları yapan bence oraya gitmesin ama yapamayan oraya gitsin.
Evet, o daha mantıklı. Ne diyorsun Oğuz Kağan?
Tamam.
Kabul ediyor musun? O zaman hazırsanız ilk görevimizi yapalım.
Terliklerimi alabilir miyim?
Terlikleri ver ablana.
Arkadaşlar.
Buzo.
<laughs> Minik buzo.
Evet.
Böyle bir reklam vardı.
Terliklere bak. Ay, altını elleme, pis altı.
Ay. Pis. <laughs>
Evet. Şimdi hazırsan Kömür Prenses dışarı ilk sen mi çıkacaksın?
Aynı anda yapacaktık ya.
Hayır. Bir sen çıkacaksın bir o çıkacak.
İlk görevimiz bari şey olmasın.
Ne? Köşeye gidip gelme olacak.
Koşturup gelmedi.
Öyle olacak.
Ama.
Hadi bakalım. Hazırsan dışarı alalım seni.
Of.
Hadi geç bakalım sen. Ben de ön tarafı çekeyim. Penceremizi de açalım. Bir saniye.
Anne çok güzel. Ay köpek olmasın.
Yok köpek yok. Hadi bakalım bekliyoruz.
Köpeğin ne yapacağı belli mi olur?
Bir dakika süreni ayarlayayım ben. Bir saniye.
Oo, bu tarafa mı gitsem o tarafa mı? O tarafa mı gitsem ki? Ya ben aslında yazın gidip geliyorum buralara bisikletle. Ama şimdi
Süreni başlatıyorum. 3, 2, 1 başla. O köşeye mi gideceksin?
bu tarafa gideyim.
Bu tarafa git, bu tarafa, bu tarafa, bu tarafa, bu tarafa.
Ana!
10 saniyen gitti. Köşeye kadar git, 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 git. Git, git, daha gideceksin, köşeye kadar gideceksin. <laughs> Feray 10 saniyen kaldı, acele et. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ve arkadaşlar bir saniyede arabaya girdi.
Sıfır. Hayır, sıfır.
Girdi, girdi. Bir son saniyede girdi. Bakalım. Korktun mu? <laughs> Neredesin? Göremiyorum seni. <laughs> Korktun mu?
Aşk olsun.
Ne oldu?
Korktum. Hadi bakalım Osman Aga.
Yakışıklı Prens, göreve hazır mısın? Hadi bakalım. Arkaya alalım seni, arkadan geç.
Ben ne yapacağım?
Şimdi <laughs> 30 saniye boyunca köşeye gidip geleceksin.
Şimdi T köşeye kadar gidiyorsun.
Ben korkarım.
Korkmazsın, korkmazsın.
Ben altıma sıçarım.
Aa, çok ayıp.
Ama sen, ben korkmadıysam sen hiç korkmazsın.
Evet.
Allah buradan bile korkunç.
Yaparsan görevi.
Bu tarafa gidebilirsin. Bence bu tarafa gitsen daha mantıklı.
Yaparsan görevi. Evet, ben kamerayı ön tarafa çevireyim arkadaşlar. Tekrar ben başla dediğimde başlayacaksın. 30 saniye içinde içe gireceksin, tamam mı? Bekle, bekle. Daha hazır mısın? Hazır mısın?
Hadi.
Bekle. Hadi deyince çıkacaksın, tamam mı? 1, 2, 3. Başla. Evet arkadaşlar, koşuyor.
Arkadaşlar.
Bir saniye. Efendim seni dinliyorum.
Ben daha demin ta köşeye kadar gidemedim.
Gidemedim değil mi? Fark ettik zaten onu. <laughs> 10 saniye oldu.
Gitti mi?
Yakışıklı Prens geliyor arkadaşlar.
Nereye kadar gitti?
Vallahi bravo.
Kaç?
20 saniyede geldi. Bravo, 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 bravo arkadaşlar.
Allah!
6 saniye varken geldi arkadaşlar. Tebrik ediyoruz.
Çekil.
Tebrik ediyoruz.
Çekil korkuyorum.
Allah kafam.
<laughs> Korkudan <laughs> nasıl geçiyorlar yer değiştiriyor arkadaşlar. Evet. Şimdi bu ödülünüze karşılık sizi birazcık ne yapalım? Arkaya geçmek ister misin? Sen de arkaya geç ablanın yanına.
Anne.
Ablanın yanına geç, sana orada bir şey vereceğim.
Çok kötü.
Geç arkaya. Ne oldu? Korktun mu?
Nefes nefese kaldım.
Korktunuz mu?
Korkulacak kadar da değil mi yani?
Annem görev yapmadı. O da yapacak birazdan.
Hayır, ben yapmayacağım.
Köşeden köşeye gidecek.
O da oradan korkacak.
Korktun mu? <laughs>
Evet. Çok korkuyor insan bir şey çıkacak diye.
Evet arkadaşlar, daha çok böyle videonun gelmesi istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Evet. Şimdi cips poşetinden, abur cubur poşetinden istediğiniz bir şey yiyebilirsiniz.
Oo! Benim gözüme kestirdiğim bir şey vardı.
Ne vardı?
Nerede o? Heh.
Oo, gong. <laughs> Sen ne istiyorsun oğlum? Rulo kart mı?
Popcorn.
Evet.
Arabaya dökmeyin, babanız bize çok kızar. Evet arkadaşlar, arabası çok kıymetli babamızın.
Keser.
<laughs> Kirlenmesin.
Aman duymasın.
Dökme sakın, tamam mı?
Bunu nereye atacağız?
Poşetin içine.
Ana.
Poşetin içine al onu.
Yok. Nerede? Ha. Bir saniye.
Ver bana atayım. <laughs> Camı aç dışarı atayım. Evet.
Elime yapışıyor.
Tamam, birer tane yediyseniz tamamdır.
Yemedik ki.
Oğuz sen kaç tane yedin oğlum?
Ana elime yapıştı.
<laughs> Tamam ye ye, tamam hadi ye ye.
Tutuversene başımı.
Ye hadi ye ye. Kömür prensesimiz hala yiyecek arkadaşlar.
Yani.
Evet. Kapat bakalım paketi. Aferin benim oğluma.
Paketi.
Söz dinliyor arkadaşlar benim oğlum. O kızım döktün. Al bakalım. Koy bunu da yerine. Evet hadi koy onu da yerine. Koyun bakalım.
Oscar bir saniye.
Evet daha gecemiz uzun arkadaşlar. Evet nasıl gidiyor?
Daha kaç?
Bakalım saate bakalım mı?
Biraz sıkıldık.
Kömür Prenses basamak ister misin saate? Arkadaşlar saat 23.14 oldu. Tamı tamına başlayalı. Kaç saat oldu? Biz 9'a başladık değil mi? 2 saat olmuş. Aynen. 2 saat. O zaman ikinci görevimizi yapalım mı? <laughs> Neydi ikinci görevimiz?
Tamam. Aa, bu çok kolay. Ben yapıyorum ilk önce.
İlk önce sen yap. Ne yapacaktın?
Ben bir eşeğim diye bağırıp böyle böyle yapacağız ellerimizi. Ondan sonra da 5, 10 saniye 20 mi olsa ya?
10 saniye.
20 daha zor. 20 saniye dışarıda kalsın.
Ben bir eşeğim de iyi 10 kere alınır. Tamam 10 saniye olur zaten. Tamam mı?
Elimizi böyle böyle.
Tamam yap hadi bakalım. Böyle camımı açayım ben. Arabadan çıkmamız yasak tabii bize.
Ama ben çıkıyorum.
Sen çıkacaksın. Sen görev yapıyorsun çünkü. <laughs>
Ya bu biraz saçma oldu.
Olmaz olmaz. Hadi bakalım. Şuraya geç. Az ileri git.
Çok mu var?
Biraz böyle.
Ben bir eşeğim.
Hayır hayır olmaz. <laughs>
Ben bir eşeğim. A I A I A I A I A I A I A I A I A I A I A I A I A I A I.
6 7. Tamam. Evet arkadaşlar çok iyiydi.
Daha çok ambulans sirenine benzedi.
Evet, Kömür Prensesimiz bu görevi başarıyla tamamladı arkadaşlar. Şimdi kim geliyor?
Osmiş. Ama ben o tarafa geçebilir miyim? Bu tarafa.
Evet, o tarafa geç. Osmiş, hazır mısın? Evet, hadi bakalım. Kamerayı çeviriyorum. Çık bakalım dışarı. <laughs> Osmiş korkuyor. Hazır mısın?
Ben bir eşeğim. A, I, A, I, A.
Ay, olmadı, olmadı, olmadı. Ben bir eşeğim diye bağırman lazım.
Olmadı. Ben bir eşeğim diye bağırdım.
Ben bir eşeğim. A, I, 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 A, I.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tamam. <laughs> Nasıldı sence?
Arkadaşlar çekil.
Başarılı mıydı Kömür Prenses?
Çekil.
Ya ben niye yapmadım? Otur oraya.
Oturun. Evet. <laughs> Üstüme çıktılar korkudan. Evet. Şimdi ne yapalım? Biraz kitap okuyalım mı?
Tamam.
Evet, camımızı kapatalım.
Ama ben burada olurum.
Ondan sonra film açalım mı?
Açarız. Ama film nasıl açacağız? Telefonlarımız ışık tutuyor şu an.
Video şey yapa koyarız.
Ne yapalım?
Kapatırız 2 saniye.
Ha.
Hani tüm videoyu da şeyde çekeceğiz değiliz herhalde.
Evet. Tamam o zaman.
Sırada.
Arkaya geçin.
Anne senin kitabın.
Ben size telefonlarınızdan şey yapayım. Siz video izlerken ben kitap okuyayım o zaman, olur mu? Evet arkadaşlar, ben kendime çok güzel kitap aldım. Onu da göstereyim size.
Ege dayanan gül.
Şöyle.
Biz buraya bir çeki düzen verelim.
Ege'de Yanan Gül diye Ahmet Rasim'in olması lazım. İbrahim Feyz'in pardon.
Çoktan vardı ama hiç okumadıydık.
Evet.
Arkadaşlar bunu bir yerden aldınız diyorsanız almadık. Bunu babaannem yaptı.
Babaannen de büyük annen yaptı.
Aman büyük annem yaptı.
Evet.
Ayşe.
Rahatınıza kavuştunuz mu?
Hazırlıyoruz. Siz bir kapatın. Biz bir rahatlayalım.
Tamam, arkadaşlar bir film izledik birazcık. Tabii onu size gösteremedik. Neden gösteremedik Kömür Prenses? Çünkü
Çünkü biz o sırada elektrik ışığımız gitti.
ve telefonun ışıklarıyla hareket ediyoruz direkten çekemedik size. Evet arkadaşlar. Şimdi birazcık uzanmak istediler. Bakalım uzansınlar. Ben de şu tepe lambasını kapatayım. Onlar da rahat etsinler. Kapattım. Evet, flaşımı da kapatacağım. Yastıklarınıza yatabilirsiniz. Evet arkadaşlar.
Kim açmadı?
İkinci film olmaz anneciğim. Şu ışık birazcık çok karanlık oldu. Tabii ki size nasıl gözüküyor bilmiyorum. Ama ay, şunu ayarlayamadım bir türlü. <laughs> Gece lambası kıvamında olsun dedim. Şöyle yatabilirsiniz, yatabilirsiniz. Hadi bakalım. Yastığınıza yatsana anneciğim Oğuzkan. Yastığına yat oğlum, öyle yatamazsın.
Hayır. Benim adım olsun.
Evet arkadaşlar. Uyudular. Bakalım. Ben de şöyle biraz telefonu şöyle koyayım. Ben de birazcık dalayım arkadaşlar. İyi geceler size.
Allah. Arkadaşlar uykuya dalmışım. Şimdi şeye bakacağım. Saate. Saat. Allah gene kapandı. 1:22. Prenses uyuyor. Yakışıklı prens de uyuyor arkadaşlar. Ne oluyor ya? Ne oldu anneciğim? Korktunuz değil mi?
Evet. Bismillah.
Ne oldu oğlum?
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillah dedim yattım dört yanımda bir kere ben Allah'ım şimdi.
<laughs> Duaya başladı. Çok Allah'ım ödüm koptu ki.
Kim yaptı onu?
Dışarıdan sesler geliyor arkadaşlar. Evet. Neyse. Uykunuz kaçtı. Uykunuz mu açık kaçtı? Ne güzel uyuyor çocuklar ya arkadaşlar.
Ya.
Sen yapmadın değil mi?
Yapmadım. Vallahi ben yapmadım.
Buzağı da korktu.
<laughs>
Korktu.
Evet, uykumuz
Benim o gecem yok.
Hadi bak.
açılmışken ne yapalım? Üçüncü son görevimizi yapalım mı arkadaşlar? Neydi?
Ama yapamazsak yapacaktık onu. Ay bu ne be? Bir şey olmuş.
Yapacağız. Hazır mısınız?
Hayır olmaz.
Arkadaşlar uykuları kaçtılar. Saate bakalım mı? Kömür Prenses saate bak bakalım.
Ağzım çatlas.
Kaç olmuş?
Saat 3 olmuş.
3:24. Arkadaşlar. <laughs> Acıktınız mı?
Ağzıma bir şey atayım. Acı oldu ağzım.
Acı mı oldu az?
Benim de. Bana bir şey versen. Bana rulo ver. Rulo, rulo.
Evet, üçüncü görevden bahsediyorduk. Yapalım mı üçüncü görevimizi?
Hayır. O görev olmaz o görev.
Korkuyor musun? Neden?
O görev çok korkunç.
Tamam, hepimiz beraber gelelim.
Sen de geleceksin ama.
Tamam, geleceğim.
Gireceğiz mi direkt?
Hayır.
Hayır, eve girmeyeceğiz.
İçine. Ben sabah giderken korkuyorum.
Evet, korkunç biraz değil mi? Evet arkadaşlar, insanlar bu saatlerde tarlaya giden insanlar var.
Yattım Allah kaldır beni rüyalara daldır beni.
Şu an kalkmışlar. İşlerine gidiyor. Aslında bu saat biraz sessiz olmaları lazım ama neyse biz camımızı kapatalım.
Yattım Allah kaldır beni rüyalara daldır beni.
<laughs>
Gidenleri de görüyoruz yani.
Hazır mısın? Çıkalım mı? Hı.
Yalnız insanlar geçsin.
Evet insanlar.
Deli bunlar demesinler.
Evet arkadaşlar. Şu lambayı kapat, lambayı kapat, lambayı kapat, lambayı. Bizi görmesinler. Kapat lambayı. Oradaki tarafa. Sana doğru, sana doğru, sana doğru. Kapat. <laughs> Çabuk çabuk artık ki.
Rezil olduk.
Evet arkadaşlar.
Uyu uyu uyu.
Görüyorsunuz insanlar tarlaya gidiyor arkadaşlar. Bizi duymasınlar. Tarlaya gidiyorlar arkadaşlar.
Kapıda mı kaldılar bunlar demesinler.
Sabah sabah da bu kadar, sabaha karşı bu kadar sesli olmaz ki ya. İnşallah biz görmez. Bu saatte tarlaya gidilir mi ya? Üçte nereye gidiyorlar acaba? Vallahi. Vallahi tarlaya gidiyorlar herhalde.
Hani bu saatte tarlaya mı gider? Tarlaya gitmiyorlar onlar.
Nereye gidiyorlar?
Amcaları Aydın'a gidecekmiş onlar. Pardon, Aydın'dan çıktı.
Nereye gidecekmiş?
İzmir.
Ha. Hastaneye gitmek için mi bu saatte kalkmışlar?
Evet. Sabaha karşı anca vararlar köye.
Neyse sessizlik olsun şurada, hakim olsun da. Biz de flaşımızı kapattık arkadaşlar. Şöyle Kömür Prenses burada. Yakışıklı Prens burada. Tabii Yakışıklı Prens'i göremiyorsunuz. Zombi gibi arkadaşlar. <laughs> İnsanlar gitsinler. Biz de görevimizi yapalım arkadaşlar. Biraz bekleyelim, saatimiz olsun. Evet arkadaşlar, lambayı açtık. İnsanlar gitti. Bak korkuyorlar sözde bunlar. <laughs> Ama cips yiyorlar arkadaşlar. Evet. Üçüncü görevimizi nihayet yapabileceğiz. Hazır mısınız?
Evet.
Önce kim çıkıyor?
Ben yanıma acıkırım diye ekmek arası yapıyorum.
Ben. İlk önce ben.
Bence hiçbir şey alma, boğazında kalır korkudan. Bence ama evet, yakışıklı prense çıkıyoruz. Kömür prens arabadan ayrılma.
Hepimiz beraber çıkalım mı?
Hayır, hadi bakalım çıkıyoruz.
Ama öyle dedik.
Hepimiz beraber değil. Ben sizin görev yapanla çıkacağım. Hazırsan hadi çıkalım.
Ben öne geleyim.
Terliklere bak. <laughs> Hadi Oscar çık. Hadi, hadi oğlum gel.
Terlik nerede?
Sessiz olun. Sessiz olun. Terliğini bulamıyor. Arkadaşlar sokağın karanlığına bak. Tamamıyla tam da şu eve.
Ben çok korkuyorum.
Şu
Kalplerimiz sizde.
evin önünde duracaksın. Evet, saate bakıyoruz.
Bekle. Saat 4:31 arkadaşlar. Sessiz ol. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aferin. Gel. 10 saniye boyunca gözünü ayırmadı. Bravo sana, bravo. Sessiz ol, sessiz çıkarma. İnsanlar yatıyor.
Ben tabii korku filmi izledim ben.
Hadi gel, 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 gel. Oğuzkan 10 saniye boyunca hiç gözünü ayırmadan pencereye baktı. Hazır mısın? Arkadaşlar bunlar size hani ne var ki ben bunu yapabilirim ki gibi geliyor ama size birazdan evin böyle bir şeyini göstereyim. O yerini göstereyim. Yakışıklı Prens arabada kalman lazım. Bir kişinin arabada kalması lazım.
Hayır, ben korkarım ben.
Öyle olmaz.
O zaman eğlenir.
Eğlenirsin o zaman.
Çabuk gir. Ben çıktığımda eğlenirsin. Allah. Kapıyı kapatıyorum.
Sessiz, yavaş. Hazır mısın?
Yanıma yemeğimi aldım. Bu beni koruyacak.
Sessiz ol. Sessiz ol. Allah'tan çok uzak değil ki. Arkadaşlar önce bir dakika. Korkunçluğunu göstereyim şöyle. Bomboş yıkık bir ev arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Allah. Bu ses neydi?
Say.
7, 8, 9, 10.
9. Ben.
Çok bir arabaya. Kapıyı kapat. Kapıyı kapat. Kapıyı kapat. Arkadaşlar. <laughs> Çok korktum ben. Patlama sesi gibi ses geldi. Duydunuz mu?
Şimdi annem de. Annem son görev yapsın.
Evet. Bende değil artık. Bende değil. Oh.
Anne bunu da sen yap. Ne olursun bak.
Ne yapacağım?
Git oraya.
Hı?
Biz de arkadaşları karşısında
Orada dur.
Hı.
böyle yap bence.
Son görev.
Ben yapamam.
Neden?
Ben çok korkuyorum.
Korkaksın.
Korkaksın.
Korkarım evet. <laughs> Evet.
Korkak tavuk.
Hadi artık yatalım bakalım. Hadi bakın artık bunları abur cubur yemeye. Saat geç oldu baya. Hadi bakalım. İyi geceler arkadaşlar. Lambamızı kapatıyoruz. Daha flaşımızı kapatalım mı?
Ondan sonra ben uyuyabilecek miyim ki?
Evet arkadaşlar yatıyorlar. Uyudular. Uyumalar biraz sıkıntılı oldu. Çünkü o ev 3. görevden sonra biraz korktular. Evet ben de birazcık yatacağım. Şimdilik videoyu durduruyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar saat 6:30. Ambulans sesleri geliyor. Kömür Prenses boynu ağrıyacak ya. Umarım rahatlardır. Yakışıklı Prens de uyuyor. Allah'tan açık azıcık arabanın klimasını açtım. Biraz korktular, yatamadılar tabii.
Ne oldu anneciğim?
Anne ben daha fazla dayanamıyorum.
Ne oldu kızım?
Korkuyorum. Artık dayanamayacağım. Çıkmak istiyorum yukarıya.
Allah. Ödüm koptu. Neden korktun o şeyden sonra?
Evet. Bir de buraya çok yakın.
Kardeşini kaldıralım mı? Hadi kardeşini kaldır, uyandır.
Ablam. Oscar. İyi misin?
Ne oldu?
Hadi gidiyoruz.
Oğlum. Ablan korkmuş, dayanamayacağım diyor.
Kim kazandı?
<laughs> O kim kazandı arkadaşlar? Gözlere bakın, bal taşı gibi açıldı.
Oo.
Saat kaç olmuş arkadaşlar? Gene kapandı bir saniye.
Kaç?
6:36. Sonra neredeyse sabah olmak üzere. Evet. Arkadaşlar biz çıkalım yukarı. Sen ne diyorsun, dayanabilecek misin?
Dayanırım.
Dayanabilir misin?
En azıcık da dayanırım.
Kalacak mısın tek başına? Biz çıkacağız.
Bilemiyorum.
Surata bak, kalmak istiyorsan kal.
Kalayım.
Tek başına kalacaksın ama.
Tamam.
Emin misin?
Eminim.
İyi o zaman biz gidiyoruz. Kamerayı buraya koyuyorum.
Gidin.
Korkmazsın değil mi?
Korkmam.
Tamam. Hadi görüşürüz. Hadi kızım çıkalım. Sen çık dışarı.
Hı. Oscar biz varken nasıl korkuyordum, demek ki biz yokken. Evet, çok komik anlar olabilir arkadaşlar. Sizi gülmelere boğacak alanlar. Terliklerim nerede? Terliklerim yok.
Hadi çıkalım biz dışarı anneciğim. Ben kamerayı koyayım şuraya.
Tamam.
Arkadaşlar ben kötü rüya gördüm. Çok korkuyorum. O yüzden ben de çıkıyorum, pes ediyorum. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.